Ziraat Türkiye Kupası 4. eleme turunda 3 Aralık Çarşamba günü İmaj Altyapı Vanspor'u konuk edecek Trabzonspor, bu sezon kupayı 10 kez müzesine getirme mücadelesi verecek. Trabzonspor'un Vanspor FK'yi ağırlayacağı mücadeleyi Gürcan Hasova yönetecek. Hasova'nın yardımcılıklarını Kemal Elmas ile Ethem Potuk yapacak. Trabzonspor Vanspor maçı ne zaman, saat kaçta ve hangi kanalda canlı yayınlanacak? Ziraat Türkiye Kupası 4. eleme turunda Trabzonspor, Vanspor'u ağırlıyor. Bordo Mavililer açısından büyük öneme sahip mücadele bugün saat 20.30'da başlayacak. Ziraat Türkiye Kupası 4. eleme turundaki kritik mücadele A Spor'dan canlı yayınlanacak. Muhtemel 11'ler, Trabzonspor, Onuralp, Mustafa, Okey, Baniya, Arif, Oylay, Batshuayi, Cihan, Muçi, Olaigbe, Sikan. Vanspor FK, Çağlar, Medeni, Erdi, Cevsenak, Regis, Erdem, Jefferson, Mehmet, Traore, Vlachomitros, Cedric. Son iki sezonun kupa finalisti, Trabzonspor, son iki sezonda yükseldiği finalde kupayı müzesine getiremedi. 2023 ila 2024 sezonunda Ziraat Türkiye Kupası'nda Trabzonspor, finalde Beşiktaş'a Atatürk Olimpiyat Stadı'nda 3 ila 2 mağlup oldu. Karadeniz ekibi, geçen sezon Gaziantep'teki kupa finalinde de Galatasaray ile karşılaştı. Bordo Mavililer, bu maçtan 3 ila 0'lık yenilgiyle ayrılarak kupa hasretini sonlandıramadı.